Eren seni YouTube'a da atacağım bu arada.
Atamazsın bu.
Atacağım dostum.
Beni atmış amına koyduğum.
Aa, İnsan bir haber alır ya.
Oğlum sen ünlü olacaksın lan.
Bitti. <laughs> Telif atacağım.
Sen büyük adam olacaksın lan.
Telif atacağım, yapacak bir şey yok. Telif atacağım sana.
Mantis'in sen olduğuna dair bir kanıtı var mı?
Var, ses kaydım var.
Böyle mi?
Kendi sesim var işte.
Ya bütün seslerini sansürlerim.
Ha?
E tamam o zaman videoda olmuş olmuyor mu ki amına koyayım?
Tamam videoda olmuş oluyorsun ama yüzün gözüküyor.
<laughs> Oluyor ya.
Gene aynı.
Kardeşim ben seni YouTube'a atacağım.
Bu araba sana gelecek.
Sen büyük adam olacaksın.
At bak nasıl telif yiyorsun orada.
Niye?
Senin var ya o videona, senin o videona var ya telif atıp seni
Sen büyük adam olacaksın.
Kafeye gidiyor musun?
Sen büyük adam olacaksın Eren.
mahkemede süründüreceğim.
Batu sen yukarı gel benimle.
Ya ben de geleceğim, ben de geleceğim.
Sen gelme, biz seni istemiyoruz.
Ben de geleceğim.
Biz iki kuzen takılacağız.
Hayır, ben de geleceğim.
İşine. Adamı göstereceğim, kendimi çekeceğim buraya.
Bunlar zeki mi lan o kadar?
Bunlar zeki o kadar. Bak. Ne oluyor lan? Bak geliyor.
Senden zeki Batu.
Eren çek. Vur vur vur.
Oh piçe bak la.
Oğlum adama baksana.
Oğlum ooo harbi akıllılar ha.
He. Eren'e baksana.
Öyle amına koydumun oğlu ya. Batu piçine baksana, gider ayak benim kilidi alacağım diyor uğraşıyor.
Oğlum
Aldım ki, aldım ki.
Double spell harcadım lan amcık. Sen benim dediğimi duyuyor musun?
Hı.
Benim yarra bir kere bir ağzını al diyorum. Umarım ölürsün orada.
Geliyor geliyor.
Amına koydumun götü.
Şöyle şöyle yapayım.
Öl öl.
bir de emot atıyor ya.
Emot mu atıyor amına kodumun çocukları?
Oo oo oo, böyle bir şey yok bu arada. Kanka BC'nin Q'su nasıl bana çeyrek can vurabiliyor?
Oğlum bunların itemi ne böyle?
Vallahi bilmiyorum ama middeki kuleyi korumamız lazım arkadaşlar.
Pezevengini. Kanka nereye koruyorsun amına koyayım? Orospu çocuğunun yaptığı işe bak ya.
Yani kalkanı korumamız lazım aslında.
Q'yu döndürsem can çekeceğim. Tristana'nın kaçtığı cana bak ya. Amına oğlum.
Oğlum oha, imdat mide.
Botlara ölüyoruz ya, böyle bir şey yok.
Ya hadi gel ya 5 mid.
Oğlum midde ne var?
Kanka bir şey söyleyeyim mi? İnhibitör yok. Niye midde şu an 3 tane büyük minyon var?
İnan bilmiyorum.
Daha yeni 6 olduk amına koyayım. Bunlar ne yapar ya?
Ah!
Böyle orospu çocukluğu olamaz.
Gerçi gereğinden fazla bu farm.
Ne oluyor oğlum? Oha.
Lan Berat ne mal adamsın. O hiç oynamayı falan da bilmiyor ya. Bu arada bu zor açmış ha.
Abi adam totem motem atıyor ya.
Bu zor açmış. Benim daha önce hiç midde bu kadar minyon gördüğümü hatırlamıyorum. Zor açmış kavat. Bizim set ne yapıyor?
Birader sana bir şey mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar bizden önde başladı. Niye?
Kanka böyle bir şey mi var? Böyle bir şey mi var? Kule altıyım amına koyayım ya. Böyle bir şey mi var kanka ya? Böyle bir şey mi var ya?
Beni öldürecek kafaya koydu ya. Elinde animasyon iptal yapıyor. İki tane çıkartıyor amına koyayım elinde roketi. Orospu çocuğu.
Adam bota kuruldu la.
Yok abi animasyon iptal yapıyor ya. Normalde alabileceğinin değil. Saldırı hızı hiçbir sikimi yetmiyor. Ananın amı, ananın amı kanka, ananın amı ya.
Baba adamların botlarını bile alamıyoruz ki.
Böyle bir şey mi var ya? Böyle bir şey mi var ya?
Teslim olamıyoruz amına koyayım. <laughs>
Abi ne teslim oluyor ya.
Şu çıkmıyor elimden. Piçe bak ya. Ulan orospunun çocuğu 5 saldırı hızı ne ya? Anasını siktiğim. Yok valla ben tutmayacağım ya. Ananı sikeyim. Jinx olmaz ya. Jinx'i tutsana o.
Kanka nasıl tutayım ki?
Kanka şöyle tut işte ya. Ya bir de Allah'ım durduk yere bariyer geldi lavuğa ya. Bu ne? Dokunulmazlık zımbırtısı.
Ben Ziggs'e koştum.
Öf, onu da aldım.
Hoş.
Baba Jinx bizi sikecek, ben sana
İkisini de çaldı.
Abi.
söyleyeyim.
Of onu da aldım diye. Oğlum adamı niye oraya atıyorsun? Eşşoğlu eşek ya.
Abi şunu bir tutar mısınız?
Kanka bu niye böyle?
Oha!
Ananı sikeyim.
Amına koydum ya oğlum.
Ne?
Orospu çocuğu benim şeyimi dojladı amına koyayım ultimi.
Ya senin derdini sikeyim. Ben diyorum belgem sahteymiş adam diyor.
Ayarlaydık arkadaşlar, ayarlaydık.
Amına koyarım. Ölmeyeyim ya. Ay ölmedim.
Abi kaybettik.
Vallahi o öyle ya.
Kendimi gösterdim, geliyor tamam mı?
Ya normal listeler açılmıyor değil mi? Sadece bizimkiler açılıyor. He. İyi tamam daha iyi haberleşelim.
Oha ne oluyor?
Ben şimdi oyundayım da.
Kilitledi ya. Baba bunlar kilitliyor.
Hadi görüşürüz.
GG kaç. Boşver bırak Allah'ından bulsun.
Ya benim mana su gibi gidiyor ya.
Harbi adam çıkıyor ya. Bu ne? Anasının amından bana vuruyor. Amına kodumun oğlu.
İsterseniz biriniz mid'e geçsin. Mid'de Brand var ya.
Ne oldu piç?
İşiniz kolaylaşır.
Baba bir de şey yapıyor ha, emot atıyor bir de.
Emot ne amına kodumun köylüsü. Şş, Berat.
Ha.
Sen mid geç de senin en azından Zed'sin ya. Brand'i biraz iş yapabilirsin. Ben topa geçiyorum. Ya senin için diyorum.
Yok.
Benim durumum iyi yani şu an.
Tamam senin durumun iyisi orada kal. Batu. Batu.
Oğlu amına kodumun oğlu.
Batu skillim yok. Ki olsa da bir işe yaramaz.
Oğlum ben bir solo kill atıyorum lan bunlara. Ya bir zahmet at diyeceğim mi?
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Amına kodumun oğlu. Öyle bir şey yok. Gir Berat gir.
Amına oğlum ne ara doğdun geldin ya?
Sal vursana. Amına koyayım Berat ya. Harbiden kahpe bir adamsın bu.
Ya ne alaka ne alaka?
İkisini de çaldım. Ben girmesem onlar bizi sikecekti.
Ya çaldıklarına say. Beyzat beyz beyzat beyzat.
Çaldıklar nasıl acıyor ya? Amına koyacağım şimdi. Bak bak bak. Amına siktimin oğlu. Çal çal.
Ne çal çal öldün zaten ya.
Yarram. Ultiyi çaktıktan sonra ne olacak ki? Ben hasar yiyorum. Bu da adamlara bakıyor amına.
Lan yok orada fiddle'ı kesiyordum.
Ne yapsın adam senin yediğin hasarı mı önlesin amına koyayım?
İkinci item aklın sonu mu gireyim amına koyayım? Hayalet gireyim bari de.
Evet.
Oha! Xerath'ın attığı ultiye bak. Taarruz tüfeği gibi orospu çocuğu.
Ama ikinci iteme
O ne kanka? Bitmiyor da.
hayalet gireyim ben ikinci iteme de. Ona gideriz.
Hayalet değil oğlum, aklın sonu almazsan sen yaşayamazsın.
Ananın amı Xerath orospu çocuğu.
Oğlum üçüncü iteme gireyim de alırım ben onu. Üçüncü itemde onu alacağım. <laughs> Bota sövüyor.
Tilt oldum ya bu.
Bota sövüyor amına koyayım.
<laughs> Adam botta bile ağlıyor, kafayı yiyeceğim ya.
Oğlum kanka Xerath ultiyi atınca öyle bir çaresizlikle öldüm.
<laughs> Bakalım amına koyayım.
Çok sinir oldum ya.
Biliyorum la. Ben de yedim.
Taarruz tüfeği gibi vuruyor piçin evladı.
Ta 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 diye. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Ananı s**eyim, ananı Oğlum
Oha!
Ya abi böyle bir şey olamaz ya.
biz
Berat biraz dayan amına koyayım ya.
ya Yasuo orada ne ağladı ya.
Ya nasıl dayanayım ya? Allah Allah, nasıl dayanayım?
Götünü yap.
Mal mal oynuyorsun.
Siktir lan mal gibi oynuyormuş.
Gitmişsin bir de bunu kasmışsın. Sana karşı biraz dayanıklılık kasacaksın ki dayanacağım bunlara.
Amına koydum.
<laughs> Şunu kes ya.
Yarram seninle mi yatıp kalkıyorum amına koyayım? Ne bileyim ben. Bunu yeni mi fark ediyorsun diyor. Ne zaman fark etmiş olmam lazımdı ben onu anlamadım.
Aa!
Vur şuna vur.
Yat oğlum.
Of öleceğim. Batu koş beyaz atak. Aa!
Beyler. Yasuo şuna vurun, ben de bottakine vuracağım.
Ney ney? Aa!
Yasuo şuna vur Yasuo, amını siktiğimin Yasuo'su.
Aa! Aa!
Gidiyorum.
Aa! O ne oğlum, oha? Kaç tane atıyor?
Ya sana daha demin dedim ya oğlum. Bana ağlıyorsun dedin hatta amına koyayım.
Hayır ağlıyor demedim de o neymiş oğlum, bitmiyor. Dağılın, adamları kesmemiz lazım.
Ben bir de gidiyorum.
Oha bana ne yapıyorlar?
Oo. Ananın amına koyayım. Bu ne?
<laughs> Bana ne yaptılar lan oha. Oha Eren ne biçim dövüşüyorsun la?
Oo. Da bu piçin evladı ölmüyor ki.
Sen de ölmüyorsun ki.
Öleceğim ama birazdan. Bunların takım kankisi gelecek. Ben öleceğim.
Geldim geldim.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Yettim gari yettim gari.
Ben milyonları alıyorum milyonları.
Sen minyonları temizle.
Öldüler lan hepsi.
Ya orospu çocuğunun ultisine baksana hala vuruyor ya.
Aa tamam.
Kanı bozuk orospu çocuğu.
Beyler Veigar.
Ben bir bası atayım ya.
Aa! Lan ne oluyor?
Ananı <laughs> Ümidi var ya. Lan ne oluyor?
La ölüyorum. <laughs>
Aa base'e giremiyorum. Base'e giremiyorum.
La oha be.
Böyle bir şey mi var?
Oğlum base atmaya çalıştıkça ölüyorsun.
Lan ne alaka amına koyayım, öyle bir şey mi var ya? Aa ben zaten bundan can çekebiliyorum ki Veigar'dan. Baksana benim canım fullendi bile.
Oğlum ben de canı fullledim lan.
Nasıl 3 kere? Ya böyle bir şey mi var ya?
Baya. Eren üçgen üçgen. Üçgenin içine girmeniz lazım. Ölürsünüz yoksa.
Ne üçgeni ya? Aa girelim hadi. Oley be. Allah.
Eren gene üçgen. Hasar yemiyor ki.
Ya sen orospu çocuğu çünkü.
Bir de dans ediyor la, elemana bak la. Eren bu sefer üçgene girmeyeceksin Eren.
Orospu çocuğu çünkü kanka. Tamam sen nereye tamam ben milletin girdiği yere gireceğim ya.
Şuraya.
Allah.
Ben Berat'ın götündeyim amına koyayım.
Oğlum ben niye öldüm la? Neyse bedavadan base.
Abi dur şu. Gel gel buna gel. <laughs> Mundo da öldü.
Şimdi abi.
Ölüyorum. Aa ölüyorum aa. Ne oluyor ne oluyor?
Benim vurdukça canım yenileniyor lan. Sen öl gel oğlum işte ya, Allah Allah.
Oğlum vurabildiğim kadar vurayım işte.
Zaten kısa sürede doğuyor.
Öldüm.
Kim o?
Vega
Oo öbürü.
lan olur. Arada iyi demeç atıyordu.
Ben mesela hiçbir şey Ya ben mesela hiçbir şey yapmıyorum şu an.
Yapıyor da bizim hasarımız da çok Berat.
Yani elimi mouse'tan bile çektim. Sadece adama şey yapıyorum. QW. Aa öldüm.
<laughs> Öldüm.
Eşeksin lan lan.
Aa. Ben niye sahte tepki veriyorum ya böyle?
Warwick piçine baksana la, 24 kilo var.
Koşun. Bak gene.
Amına oğlu ya. Amına kodumun PKK'lısı ya. Nasıl tarıyor ya? Orospu çocuğu ya.
Ben gelince tarıyor böyle.
Oğlum beni 3 tane karakterle beraber savaş yaptırıyor.
İşte başa. <laughs>
Savaş yaptım, savaş. <laughs>
Sıva mı yaptırdı? Ha amına kodum.
Savaş yaptım abi. Amına koyayım adam.
Hadi bitsin ya, çok sıkıldım.
Ezvin çerez sapla ez.
Adam bota karşı win alıyor.
<laughs> Ez yazıyor bir de.
Kolaydı.